Herkese merhaba. Öz Mutfağa hoş geldiniz. Bugün fırında makarna yapıyoruz. Klasik bir fırında makarnadan farklı olarak sebzeli ve tavuklu olarak hazırladım sizin için. Çok da lezzetli oldu. Tarife geçmeden önce hemen şunu belirtmek istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğenmeyi ve tarif hakkındaki düşüncelerinizi videonun altına yazmayı unutmayın. Sizi daha fazla bekletmek istemiyorum. Hemen yapımına geçiyorum. İyi seyirler dilerim. Öncelikle tencereye sıcak suyu koyalım. Su kaynadıktan sonra içine biraz tuz atalım ve yarım paket makarnayı ekleyelim içine ve makarnayı pişirelim. Ben makarnayı süzmediğim için çok fazla su koymuyorum. Kendi kendine çekmesini bekliyorum. Makarna bu şekilde olduktan sonra makarna pişmiştir. Kapağını kapatalım, demlensin. Ayrı bir tavada zeytinyağı koyalım tavaya ya da ayçiçek yağı. Üzerine tavukları ekleyerek tavukları pişirelim. Bu arada tarifteki ölçülere detaylı olarak açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Tavuklar piştikten sonra kırmızı biberleri ince ince doğradım ve onları da ekledim. Üzerine havuçları iri kısmıyla rendeledikten sonra havuçları da tavukların üzerine ekliyorum. Ve soğanları da aynı şekilde ince ince doğradım. Hepsini kırmızı biber, soğan, havuç ve tavuk üzerine tuz ekleyerek ve karabiber hepsini soteliyorum. Bu şekilde sebzeler de yumuşadıktan sonra üzerine bir yemek kaşığı biber salçası ekledim. Domates salçası da ekleyebilirsiniz. Eğer çok susuzsa biraz su ekleyebiliriz üzerine. Bu şekilde sebzeleri ve tavuğu soteliyoruz. En son dereotu ya da maydanoz ekliyorum üzerine ve ocağı kapatıyorum. Şimdi beşamel sosunu hazırlayacağız. Tereyağını eritiyoruz önce tencerede. Tereyağı eridikten sonra ununu ekleyelim ve karıştıralım. Unu biraz kavuralım. Un kavrulduktan sonra sütü ilave ediyoruz. Önce yavaş yavaş ve hızlı karıştırarak. Hızlıca karıştıralım ki topak olmasın. Yavaş yavaş sütünü ilave edelim. Sütün tamamını ilave ettikten sonra karıştırarak kısık ateşte muhallebi kıvamına gelinceye kadar pişireceğiz.
Evet, şu anda sos hazır. Bu kıvamda olmalı. Çok hafif sulu. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ve muskat rendeliyorum. Çok koyu kıvamda olursa fırında da pişeceği için daha iyice koyulaşır. O, o yüzden çok koyu kıvamda olmamalı. Eğer sosunuz çok koyu kıvamda olduysa üzerine biraz süt ekleyerek açabilirsiniz kıvamını. Evet, tuzunu ve muskatı da ekledikten sonra kıvam bu şekilde. Sosumuz da hazır. Şimdi makarnaya sebzelerini ekleyelim. Karıştıralım. Sonra beşamel sosu da ekleyeceğiz. Hepsini birlikte karıştırdıktan sonra tepsimize yerleştireceğiz. Eğer bu şekilde denemediyseniz mutlaka denemelisiniz diyorum. Çünkü gerçekten çok lezzetli oluyor. Zaten makarnayı sevmeyen yoktur. Hele çocuklar makarnaya bayılır. Makarnasıyla, proteiniyle, sebzesiyle, sosuyla hepsiyle birlikte sofranızda çok güzel bir ana yemek. Ben bu çeşit bir makarna kullandım. Siz tabii ki istediğiniz çeşitte makarnayı kullanabilirsiniz. Kışın yapıyorsanız eğer kış sebzeleriyle de çeşitlendirebilirsiniz. Mesela kereviz de çok yakışır diye düşünüyorum. Eğer yazın yapıyorsanız kabak da çok güzel olur. Yani artık çeşitlendirmek sizin zevkinize kalmış. Bu şekilde sosunu da döktükten sonra hepsini birlikte iyice karıştıralım. Bütün sos makarnaya geçtikten sonra fırın kabımıza boşaltalım. Üzerine kaşar peyniri rendesi ekleyelim. İstediğimiz miktarda yine. Ve önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında üzeri nar gibi kızarana kadar pişirelim. Evet, bu şekilde güzelce kızardıktan sonra fırından çıkarabiliriz. Bu şekilde dilimleyerek güzel bir şekilde servis yapabiliriz. Sosu nefis, lezzeti müthiş bir makarna tarifi. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.